Oyna Bakalım'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir duyurum olacak. Duyurum ise şu. Ee, çekiliş var. Çekilişimiz Chroma Case üç ve Chroma Case üçün anahtarı olarak gelecek size. Ee, bu çekilişten yararlanmak için yapmanız gereken tek şey, üç tane şey var. Yapmanız gereken şeyler: kanalıma abone olmak, bu videoyu herkese açık şekilde paylaşmak ve paylaştıklarınızı, hani mesela abone oldunuz, print screen, paylaştınız, print screen ve Twitch, yani Twitch diyorum, Steam adınızı bana üçünü de aşağıda verdiğim Facebook linkinden bana mesaj olarak atacaksınız. Bu attıklarınızdan ben bakacağım, kontrol edeceğim. Yapmış mı yapmamış mı diye. Ki yapmışsınızdır, size güveniyorum, güvencim tam. Ee, yaptıktan sonra, hani onları ben kontrol ettikten sonra e, şey yapacağım. Bir siteye, zaten siz de göreceksiniz, önünüzde çekiliş olacak. Siteye atacağım bunları. Tek tek site beş tane olacak bu arada. beş tane kasa e, ve anahtarı gelecek. Hani kasayı ben açacağım. Size içinden çıkanı diyeceğim ki şu kişinin bu kasa, kasayı açacağım. Çıkanı o kişiye hediye edeceğim. Ee, bunu yapabilmek için de tabii çekiliş olması lazım. Çekilişi yaptık, işte beş kişi ayarladık. Oyuna girdik. Ne yapacağız? Kasayı açacağız. Kasayı açtık. Oyundan yani çıkar silah çıktı. Diyelim ki bir karambit çıktı, değil mi? Çok iyi. Karambit çıktı. Şu kişinin tak hediyeye basacağız. Gidecek. Peki bu çekiliş ne kadar sürecek? Bu çekiliş iki hafta süresi var. Yani iki hafta içinde kardeşinize mi, babanıza mı, yengenize mi, teyzenize mi, teyzenize, teyzenize mi, annenize mi, kime paylaştırıyorsanız paylaştırın. Abone olun. Girebildiğiniz kadar girin. Hani kişi sınırlaması yok. Bir kişiye iki tane çıkmıyor ama bir aile dört tane de çıkabilir yani, belli olmaz. Siz girebildiğiniz kadar girin. Peki iki hafta süreniz var. iki hafta içinde bitecek. Yani bugün attığım günden iki hafta sonrasını gün bitecek. Çekiliş bittiği anda bitiyor yani. Kasa gidiyor. Ee, sonra şimdi tekrar yap, ne yapmanız gerektiğini anlatayım. Kanalıma abone oluyorsunuz. Bu attığım videoyu herkes açık şekilde paylaşıyorsunuz. Paylaştınız. Peki ne olacak? Ben size nasıl ulaşacağım? Siz e, abone olduğunuzun print screen'ini alıyorsunuz. Sonra herkese attığınız videonun da, hani bu paylaştığınız videonun da print screen'ini alıyorsunuz. Aşağıda verdiğim Facebook adresine mail olarak atıyorsunuz. Şey, Steam adınızla birlikte, hani print screen, abone, print screen, e, paylaştığın video, bir de kendi Steam adın. Hani ben sana Steam nasıl ulaşacağım başka? Steam'den göndereceğim oyunu. Hani içinden çıkan silahı. E, bana bunları atıyorsunuz. Yapmanız gereken tek şey bu. E, çekilişimiz iki hafta sürecek. E, hepinize iyi gün. Kolay gel. Hepinize kolay gelsin. Herkese çıkar inşallah. Yani gönlümden herkesin çıkması gerekiyor. Yani çıkmasını isterim. Ama fakirlik, beş tane çek çıkabileceğiz. Gönül isterdi ki on beş yirmi olsun. Ama yapacak bir şey yok. Ee, e, inşallah size çıkar. Ee, hepinize iyi günler arkadaşlar.
Ha bir de son anda aklıma geldi, şunu da söyleyeyim. Hani abone olanlar var ise içinizde, hani aboneyseniz bana, e, yapmanız gereken tek şey abonelik değil. E, hani gene siz abone olduğunuzu atın print screen olarak. Sadece videoyu paylaşıp e, bana Steam adınızı atmak. E, bunu yap yapmanız gerekiyor. Hani abone olanlar. E, bu kadar. <laughs> Kendinize iyi, kendinize iyi bakın, iyi günler.